Selamlar. Bir önceki sekiz Plus videosunda birçok yorum geldi bu konuyla alakalı. Yurt dışı iPhone alınır mı? Hangi iPhone tercih edilmeli bütçe aralığında? Ve yurt dışı cihazların işleyişi nasıl oluyor? Şimdi e, iPhone'da üç çeşit yurt dışı olayı var. Şu elimde gördüğünüz yurt dışı bir iPhone on bir. Bu da yine yurt dışı ama pasaport kayıtlı olan bir iPhone sekiz Plus. Bu da Android bir cihaz. Bu da yurt dışı. Şimdi bunlarda işleyiş nasıl oluyor? Bu yurt dışı kayıtsız on bir. Bunu kullanabilmenin güncel olarak tek formülü şu anda geçici kayıt yaptırmak. Geçici kayıtın işleyişi nasıl oluyor? Bu pandemi döneminde yurt dışından gelen vatandaşlar için çıkartılan bir uygulama. Şu anlık devam ediyor. Benim kendi kullandığım cihaz da yurt dışı bir on iki Plus. E, pandemi döneminde çıkartıldı ve hala aktif olarak kullanılıyor. Ha, sürekli bir şey mi? Kesin değil. Ama şu anlık kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor ve neredeyse yarı yarıya fiyata bir yurt iPhone on iki Pro Max sahibi olabiliyorsunuz yurt dışından. Bu açıdan gerçekten çok avantajlı oluyor. Geçici kayıt iki aylık olarak oluyor maksimum. altı aylık olarak söyleyenler olur, bir senelik olarak söyleyenler olur fiyat verirken ama maksimumu iki aydır normalde. iki ay iki ay olarak bir yıllık altı aylık kayıt ederler size. Bunu yaptıracağınız zaman da dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de şu. E, yılbaşında Ocak, Aralık otuz bir, Ocak birde geçici kayıtlar, e, telefonların kayıtları, bütün yurt dışı cihazların kayıtları yenilenir. üç ay süreyle, doksan gün süreyle tekrardan kullanabilirsiniz cihazınızı. Yani altı aylık bir kayıt yaptırıp atıyorum Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Temmuz ayında yaptırdığınız bir kayıt altı aylık olursa Aralık'tan sonra kaydınız yenileneceği için üç ay daha aktif olarak kullanabilirsiniz. Ondan sonra üç ay altı ay şeklinde tekrar kayıt yaptırabilirsiniz geçici kayıtta cihazınıza. Ama dediğim gibi e, olağan süreçte devam eden bir şey ama devam eder mi belli değil. Ha, o zaman da ne olur olayımız? Yani e, buradan Yunanistan'a veya <laughs> ne bileyim Kıbrıs'a, Yunanistan vize istiyor da Kıbrıs'a, Bulgaristan'ın da vize istiyor. Vize istemeyenler mesela Ukrayna var, orada da savaş var. <laughs> Yani herhangi bir yurt dışı ülkesine gidip pasaportunuz varsa, hatta pasaport istemeyen bir ülkeye gidip giriş çıkış yapıp yani parasını verseniz bile hala karlı oluyorsunuz. Ee, yeni nesil yurt dışı pasaport kaydında da şöyle bir olay yapıldı iki bin yirmiden sonra. Yeni kayıt ve eski kayıt olayları çıktı. iki bin yirmi ve öncesi pasaport kayıtlı cihazlar eski kayıttır. Bütün sim kartlarla çalışır. Ama sonrasında olan cihazlar, yeni pasaport kayıtlı cihazlar sadece sahibinin adına olan sim kartlarla çalışır. Yani yurt dışı cihaz tercihinizde bunu da kesinlikle aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Mutlaka deneyin alırken. Yani sim kartınızı takın.
E, çalıştırıyor mu? Arama yapabiliyor musunuz? E-Devlet üzerinden I M E I'sini kontrol edin mutlaka. Kaydı var mı cihazın? iPhone'larda en önemli husus bu şu anda. E, gelelim Android konusuna. Android'de de bazı modellerde I M E I farklı yollarla atılabiliyor programlar üzerinden. Bunda nasıl işliyor olay? Yani herhangi bir telefoncuya gidip, çoğu kişi yapıyor bu olayı, I M E I attırmak istiyorum derseniz çoğu modele atılabiliyor. Ama bugün bir gidip ne bileyim S yirmi bir Ultra alırsanız mesela ona I M E I atılmıyor. Onu da geçici kayıt yaptırmanız gerekiyor iPhone'daki aynı şekilde iki aylık olarak. Mantıklı mı? Hani, e, bana kalırsa mantıklı. Çoğu zaman mantıklı. Şu an çünkü bir on iki Pro Max'i T R olan cihazı ikinci eli bile yirmi üç, yirmi iki, yirmi o, o civarlarda. Ama yurt dışı bir on iki Pro Max alırsanız on üç bin beş yüz liradan başlıyor. on beş, on altı, on yedi bin liralara kadar bulabiliyorsunuz. Yani temiz bir cihaz. Yani bu benim nazarımda mantıklı. Ha, düşük cihazları almak mantıklı mı? Gidip yurt dışı sekiz Plus almayın mesela. Bunun yani geçici kaydında bir ücreti var. iki aylığını bölgeye göre değişir. elli lirayla yüz lira arasında yapıyorlar. sekiz Plus'a değmez. Ama bir on iki Pro Max'e, on üç Pro Max'e, on bir Pro Max'e, ne bileyim Pro cihazlara, ara cihazlara değer. Hani on bire bile değebileceğini düşünüyorum. Çünkü beş bin liraya, altı bin liraya on bir sahibi olabiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer hususa. Ee, hangi iPhone modeli seçilmeli? E, bütçenize uygun olarak şu anda e, iPhone on bir en mantıklısı geliyor gibi ama on bir, on bir yani en ucuzu on, on bin lira, on bin beş yüz lira falan şu an ikinci elde. Yani bana kalırsa o parayı edecek bir cihaz kesinlikle değil. iPhone on biri yani eliyoruz. Ben eliyorum en azından kendi düşüncelerimde. Yani sekiz Plus tercih edilebilir. Ama bu da şu an en az beş bin lira ile altı bin lira arasında değişen fiyatları var. Hatta temiz e, yüz yirmi sekiz gigabaytlarına falan giderseniz yedi bin lira civarını bulabiliyor. Bir de aktarmak istediğim konu şu, sekiz Plus videosunda onun da sorusu çok soruldu. sıfır iPhone yedi Plus sekiz Plus var mı? Arkadaşlar sıfır iPhone yedi Plus, sekiz Plus, yedi, sekiz, X, X S, X S Max şu anda üretilmiyor. Yani bunu internette bulduğunuz sıfır diye satılan cihazların büyük bir çoğunluğu yenilenmiş cihazlar. Yenilenmiş cihazlar nasıl oluyor? Aynı cihaz alınıyor. Benim mesela bu cihazım kasa hasarlı değil mi? Yani, e, bataryası da yüzde yetmiş sekiz. Bunu alıyor vatandaş. Kasasını değiştiriyor, bataryasını değiştiriyor, gerekliyse ekranını değiştiriyor. Kendi ürettiği fason kutuya koyuyor. Bunu sıfır gibi satıyor. Veyahut, e, hala piyasada bir yıl garantisi kalan, sekiz ay garantisi kalan, altı ay garantisi kalan sekiz Plus'lar var. Onları buluyor, onları alıyor, kutusuna koyuyor, tekrardan jelatinliyor ve sıfır diye satıyor. Bunlara kesinlikle güvenmeyin. Hani bir sekiz Plus'a sıfır diye sekiz bin lira, dokuz bin lira para kesinlikle vermeyin. iPhone yedi için de aynısı geçerli, yedi Plus için de aynısı geçerli. İkinci el alın alacaksanız ya da hiç almayın. Yenilenmiş ürün yani e, tavsiye etmiyorum. Bir tane firma vardı. Geçen ben de Shift Delete nokta net'te izlemiştim. İsmini hatırlamıyorum şu anda. Gerçekten profesyonel yapıyorlar bu işi ama yani iPhone'da kasayı değiştirirseniz telefonun mesela çekim gücü bazen gidebiliyor. Ne bileyim. Kamerayı değiştirirseniz yan sanayi kamera kullandığınız için çoğu zaman kamera kalitesi orijinali kadar iyi olmayabiliyor. Ekran kalitesi orijinali kadar zaten olmuyor. True Tone falan gidiyor ekran değiştiği zaman. Ha, True Tone aktarıyorlar sözde, görüntüde True Tone oluyor ama çalışmıyor. Bir de şu husus var. Şu da sorulan sorulardan bir tanesi. iPhone'da orijinal parça var mı? Arkadaşlar iPhone'da sıfır olarak üretilen orijinal parça yok. Olanlar da yalan söylüyor. Nasıl yalan söylüyor? Siz iPhone pil değiştireceksiniz. Aa, ben iPhone pili değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Toptancısını arıyor adam. iPhone pili soruyor. Atıyorum size işçiliğiyle birlikte iki yüz lira diyor. Siz diyorsunuz abi orijinal olsun. Tekrar toptancısını alıyor. Abi orijinal olsun diyor. Aynısının Apple logosu, logo, logolusu var. Aynı batarya. Bu e, orijinal batarya beş dolarsa Apple logolusu beş buçuk dolar, altı dolar. Bunu alıyor ve orijinal batarya, bataryaymış gibi satıyor. Zaten ayarlarda çoğu bataryada şeyi değiştirmezse, gerçekten işin ehli bir usta değilse, batarya flexini değiştirmezse zaten e, orijinal olmayan Apple parçası diye çıkıyor. Yani Apple'da orijinal parça değişimi diye bir şey yok. Revize edilmiş parçalar var. Perte çıkmış bir iPhone, anakartı bozulmuş bir iPhone'un ekranı mesela. Revize ekran deniliyor buna. Orijinal, orijinal ekran. Başka cihazdan sökülmüş, sizinkine takılmış. Sıfır bir parça değil, ikinci el bir parça oluyor yine bu. Yani bu revize olduğuna emin olursanız ekranın, kameranın, özellikle iPhone on birde mesela en son değiştirdiğim iPhone on bir kamerası <laughs> Samsung kamerası olmuştu. Çin malı kamera aldığımız için. on birin kamerasını değiştiriyorsanız kesinlikle revize parça arayın. Bulun bir şekilde veya gidin Apple'da değiştirin. Çok kötü oluyor gerçekten. Arka kapak değişince mesela renk farkları oluşabiliyor. Özellikle kırmızı cihazlarda. Yani bunları da göz önünde bulundurun e, tamir yaptırırken. E, bir diğer husus da tekrar başa dönelim. Hangi iPhone'u seçmeliyiz? Yani şu an bütçe aralığı sekiz ila on bin lira arasında olan birisi için yani bana kalırsa en iyi tercih X S Max.
Hani ben olsam ne yaparım? O paraya Android alırım veya biraz daha eklerim üstüne. Yurt dışı on iki Pro Max falan alır kullanırım veya on bir Pro Max. Ama illa T R olsun, iPhone olsun diyorsanız sekiz ila on bin lira aralığında en iyi tercih X S Max oluyor. Yani on birden bana kalırsa iyi bir cihaz. Ben her cihaza on birden iyi diyorum. Kızıyorlar bana çoğu zaman, sekiz Plus'a bile iyi dedin, saçmalama diyorlar ama ya arkadaşlar bu cihaz bence Apple'ın çıkardığı en kötü cihazlardan biri. Belediye dağıtmış gibi herkesin elinde var. Yani e, tercih sizin ama o fiyat aralığında X S Max en iyisi. on bire attık yine. sekiz Plus. Yani altı bin lira seviyesinde bir sekiz Plus almak mı, S E almak mı tartışılır. Hemen sekiz Plus'ı tercih ederdim. S E çok küçük bir telefon ve telefoto lens yok. S E iki alma imkanınız varsa o zaman da bütçe yükseliyor zaten ama S E iki alma imkanınız varsa birçok on birden bile yine aynı muhabbet, on birden bile iyi benim gözümde. Yani on üç Pro Max ile aynı işlemciyi kullanıyor. Ve e, tek eksiği telefoto lens. Hani bir tane kamera ve şekli ekran şuradan aşağıdan kaydırmıyorsunuz. O oluyor. Bu bütçe aralığında da iPhone'da S E iki veyahut sekiz Plus, yedi Plus, yedi modellerine kesinlikle bulaşmayın. Günümüzde bataryası hiçbir şekilde yetmiyor telefonun. En kaliteli bataryayı takın. Digi Max alın, güçlendirilmişini alın. Yani beş bin miliamper batarya takın, zaten telefon aşırı derecede ısınma yapıyor. yedi ve yedi Plus serilerinde özellikle ve bataryası kesinlikle yetmiyor. Kesinlikle sizi tatmin etmiyor hiçbir şekilde. Ha, kasma donma yaşar mısınız? Şu Android'e göre yaşamazsınız aynı bütçe aralığında. E şimdi o yedi Plus'ın ortalama fiyatı temizi üç bin beş yüz lira falan. Ha, üç bin beş yüz liraya ne alırsınız? Mesela OnePlus Nord on. O telefonu kastırana ödül veriyorum ben. OnePlus fanıyımdır. Yani bu cihaz e, yedi Plus'la arasındaki tek fark büyük ihtimalle kamerası olur. Yani kamerası yedi Plus'ın daha iyidir. Bunun da kötü bir kamerası yok ama yedi Plus'ın kamerası her türlü daha iyidir. Ama iyi bir cihaz, akan bir cihaz, bataryası iyi gidiyor. Klas da bir cihaz görüntü olarak OnePlus cihazlarını seviyoruz. Yani bu konuda söyleyebileceklerim şu anlık bu kadar. Ekstra sorularınız olursa videonun altına lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ben hepsine teker teker cevap veriyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Esen kalın.